Kime bastın mühürü Gıyabettin? Mustafa abine mi ha?
Yok abi, benim huyum Garbis Usta'ya ama aramızda kalsın.
Ya hepimizin oyu açıktır. Sucukçudan mı korkarsın?
Yok abi ya, korkmak değil de hani ayıp olmasın.
Asıl uylar sayılınca görecek o ayıbı.
Tabii ya, ikinci bir oy çıkarsa bayram etsin.
Doğru söylüyor.
Ya ne zor seçimler gördü bu çarşı. Bu sefer sonuç baştan belli be abi.
Allah'ın izniyle.
Hadi hayırlısı inşallah.
Buyur Ziya Usta.
Sağ ol evladım, sağ ol. Biz sıramızı bekleriz.
Başkanım, önden buyurun.
Olmaz, bizde kayırmaca yok. Hem son pusula açılana kadar başkan demek ayıptır.
İşte benim ustam be. Helal olsun sana büyük başkan, Garbis başkan.
Şimdiden hayırlı olsun usta, şimdiden hayırlı olsun.
Durun lan, durun. Kim, kim, kimse oy atmasın, bir dakika durun lan. Ulan gerizekalı, senin yüzünden geç kaldık la.
Ee, geç kalmadık Mustafa kardeş. Daha yeni başladı.
Ya Garbis Usta, ben onu demiyorum, bir dakika. Ya kardeşim böyle seçim mi olur? He? Nerede parmak boyası? He? Ben nereden bileceğim adam gelip şimdi buradan oyunu atacak, tak geçecek arkaya bir daha oy atacak. O zaman ne edeceğiz? Ama her şeyi büyük bir incelikle düşünen Mustafa kardeşiniz bunun da icabına baktı. İşte mukarrer oylara karşı halis mulis yerli malı mis gibi kına.
Bir kınamız eksik.
E, kapalıçarşı ruhuna da bu yakışır değil mi? He? Şimdi mesela, mesela at kardeşim sen oyunu. He, at getir parmağını, getir.
Ne yapıyorsun?
Ya acımayacak, getir kardeşim.
Abi kınamız eskidi ya.
Ne kınası abi şimdi ya?
Yeni yeni icatlar çıkarıyor Allah'ım ya. Ben bu adamla mı uğraşacağız ya?
Garbis Usta. Garbis Usta. Garbis Usta. Gene Garbis Usta.
Ya arkadaşım, papağan gibi her seferinde tekrar etmesine yanındakine versin. O da koruyor. He?
Mustafa Kurdoğlu. Ve Mustafa Kurdoğlu.
Ya da tamam, senin bildiğin gibi yap.
Bitti zaten Mustafa. Tamam işte. Muhterem arkadaşlar. Kapalıçarşı Esnaflar Derneği Başkanlık seçimi şu an sonuçlanmıştır. Adaylarımızdan Sayın Mustafa Kurdoğlu seçime katılan üyelerimizden otuz yedi oy almıştır.
Yuh, oha.
Anlamadım.
Ben, ben sana demedim, sen anonsuna devam et.
Sayın Garbis Selciyan ise iki bin yüz dört oy alarak derneğimizin başkanı seçilmeye hak kazanmıştır.
Tebrikler başkanım.
Sağ olasın Ziya. Bana bak, senin aklın çok lazım bana bu işte. Tebliğ edip ortadan kaybolmayasın he.
Merak etme Garbuz ustacığım, merak etme. Ben her zaman senin yanındayım.
Sağ olasın, sağ olasın.
Geçmiş olsun Mustafa kardeş.
Ya geçmişlik olmuşluk bir şey yok canım. Çarşı bağa muhalefet görevi vermiştir. O kadar basit yani bu iş.
Tabii kardeşim tabii öyle de. Sen yine de al bu kınayı. İster gelecek seçimlerde kullanırsın, ister eline yakarsın. Al bakayım.
Allah.
Sağ olasın, sağ ol Mustafa kardeş.
Tebrikler.
Sağ olasın. Sağ ol Mahmut'um.